Neşeli Bahar kanalına hoş geldiniz.
Anne iyi yaptım.
Hı, sen de söyle.
Bugün
Neşeli Bahar kanalına hoş geldiniz.
Neşe de söyle.
Bugün sizinle karbonat yapacağız.
karbonat değil lava lamba yapacağız.
Ay unuttum.
Lamba yaparken karbonat, sirke, su, boya,
Hı hı. Ve boya.
Su yok, su yok.
e, evet,
O yağ, bu sirke.
sirke, sirke ve kaşık kullan.
Ve kaşık.
Kaşık ve boya kullanacağız. Öncelikle karbonatımızı içine döküyoruz.
Ay.
Böyle yandan boşalt kızım.
Tamam.
Heh. Dur. Bir dakika. Heh, Neşe de yardım ediyor ablasına. Hepsini koydunuz mu?
Evet.
Tamam.
Evet.
Şöyle biraz düzeltelim.
Bir paket koyuyoruz arkadaşlar.
Evet. Ve şimdi yağımızı.
Evet.
Yavaşça koyun, dökmeyin bak. Ortalığı batırırsanız anne kızar. Heh, öyle koyun. Yavaş. Koy koy hepsini koy.
Tamam mı? Biraz daha koyayım mı?
Koy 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 hepsini koy. Tamam. Yeter.
Yeter mi?
Hı hı.
Ay birazcık döküldü.
Tamam olsun.
Ay.
Şimdi çek o yağı.
Ama bak ben dökeceğim.
Dur bir dakika.
Ama ben dökebilir miyim?
Hayır oraya değil, oraya değil.
Ay.
Evet tamam.
Buraya dökeceğiz arkadaşlar. Buradaki sirkemizi dökeceğiz.
Karıştır bakalım Neşe. Yeşil boya.
Ve karıştıracağız.
Dur Neşe karıştırsın. Neşe yavaş karıştır üstüme atmasın. O kadar da yavaş değil kızım.
Ben karıştırayım mı? Ben karıştırabilir miyim? Böyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Suyumuz suyum, suyumuz yeşil rengini alana kadar karıştırıyoruz.
Dur Neşe bekle.
Ay.
Hemencecik yeşil rengini alacaktır arkadaşlar.
Evet şimdi yavaşça dök.
Şimdi ya, hayır.
Çok da yavaş değil. Neşe dur. Neşe dur. Dur.
Anne be, beyaz, beyaz elbisemi döküldü.
Evet.
Evet arkadaşlar bu şekilde olacak.
Hı, beyaz elbisemi döküldü.
Şimdi ışık kaynağı koyacağız altına.
Evet
Evet.
Görünüyor bak. Şuradan daha güzel görünüyor.
arkadaşlar bu şekilde karanlık bir yere geçiyoruz. Altında da ışık yakıyoruz.
Çok güzel ya kabarcıklar yukarı çıkıyor. Burada ne oluyor Bahar? Senin çok iyi bildiğin bir şey değil mi? Asit baz tepkimesi oluyor.
Evet, asit baz tek tepkimesi. Ben bunu anaokulunda yaptığım deneyden
Oo,
Evet.
hatırlatmaya çalışıyorum.
boncuklar, boncuklar.
Baloncuklar çok güzel değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar ben küçükken buna benzer bir tane deney yapmıştım.
Biliyorum.
Bak şuradan çok güzel görünüyor.
Ödev olarak bir tane deney yapmıştık.
Aa,
Oradan hatırlatmaya çalışıyorum.
harikamız.
Güzel görünüyor mu?
Hı hı. Harika.
Evet.
Gece lambası.
Hı hı. Gece lambası.
Böyle eskiden böyle lambalar satılıyormuş Bahar zaten.
Hani gece mi oldu? Gece mi? Gece mi suyan?
Evet gece. Sanki akşam uyuduğu için Neşe biz bunu gündüz çekim yapıyoruz. O yüzden böyle masanın altına girdik.
Ee, bu
Erkenden uyudu Neşe dün akşam.
evet. Çünkü gece oldu. Ya gece olmamıştı. Unuttum unuttum.
Arkadaşlar bunun her yeri çok güzel ama tek bir kötü şey var.
Ne?
O da sirkeden dolayı birazcık kokması.
Hmm.
Sirkeden dolayı birazcık kokacak.
Hmm.
Şuralara bak çok güzel görünüyor.
Ama yine de çok güzel. Oy şurasına bak. Oy burası inanılmaz görünüyor.
Hı hı.
Evet reaksiyon yavaşladı değil mi şimdi?
Evet.
Daha güzel görünüyor artık tanecikler.
Şimdi, şimdi yavaşlamadı.
Bak şu altı harika görünüyor. Ben böyle şeyleri izlemeyi çok seviyorum.
Ben de.
Anne. Ucuna böyle ucuna bir iki ya da kenarlarını bir iki süsle yapıştırır mıyız?
Davul şarkısı da, davul şarkısı.
Yapıştırırız. Evet aldığımız yeşil de bayağı fosforlu oldu yağın içinde. Koyu bir yeşildi ama.
Hı hı. Evet.
Bak burada faz da görüyorsunuz çocuklar bak.
Bu da do bu da doğanın
Mesela üç tane farklı, farklı faz var bak. Aslında bu bir kimya dersi şu anda.
Oo.
Burada hem reaksiyonun oluşumunu görüyorsunuz. Hem fazın farklı bak. Aynı şeyin içindeler ama üç farklı tabaka halindeler. Bunların her biri bir faz.
Anladım ben neden üç farklı oldu, üç tane olduğunu.
Değil mi? Üçünün de yapısı farklı çünkü.
Ben neden üç tane olduğunu anladım.
Neşe elini çek.
Çünkü, çünkü bir tane zaten bir tane boya koyduk, bir tane şey koyduk, bir, bir tane sirke koyduk.
Karışmıyorlar değil mi birbirlerine?
Evet.
Sirke ve sirke karışım, sirke ve zeytinyağı karışmamış. Onu öğrendim.
Aynen öyle oldu.
Ben sirke, ben sirke ve su
Şimdi peki bu üstteki mi yağ, alttaki mi? Hangisi yağ bunların?
Ee,
Üsttekidir herhalde.
Evet yağ üstte.
Çünkü çünkü en
Sirke de altta asidik ya. Bu karbonat da bazik.
çünkü
Bunlar birbirleriyle reaksiyona giriyorlar.
çünkü en çok
Çıkan gaz da yağın içinden gidiyor. Görünüyor.
acaba ilk başta yere koysaydık bir fark olur muydu?
İlk başta yağı koyduk zaten ama yağ yine de üste çıktı. Kendi yapısı öyle çünkü. Hani derler ya zeytinyağı gibi üste çıkıyorsun derler. İşte bu o.
Ah.
Hmm.
Boncuk nasıl ne kadar hızlı geldi.
Ne şuradaki baloncuklar çok güzel görünüyor.
Önce karbonatı koyduk sonra yağ koyduk.
Ha evet.
Kalmışsınlar boncuk.
Kokusundan da olabilir.
Karbonatı ya da aslında bunun içinde çözünecek malzemeyi sonradan da üstüne atabilirdik. Öyle yapılanları da var.
Hani kırmızı boyayla yayında kek yapalım mı?
Yarın da kırmızı boyayla mı yapalım?
Evet.
Tamam.
Ke kek yapalım kırmızı boyayla.
Kırmızı kek yapmıştık ya.
Gene.
Hı hı. Kesin.
Gene.
Hala devam ediyor bakın kızlar.
Bu sonsuza kadar mı sürüyor?
Hayır reaksiyon bitene kadar.
Reaks.
Ya asitlerden biri bitecek ya bazdan biri bitecek.
Neşe dikkat et.
O zaman de tepkime durur.
E, o zaman yeniden onu yeniden içine koyarsak peki?
Eksik olanı içine koyarsan devam eder.
Hay koy beş.
He, tamam. Yani yani de ampul değiştirmek gibi bir şey.
Beş. Hay kaldı.
Şunun gibi bu hani bir oyunda böyle birbiriyle eşleşirler ya hani. Eşleşecek kimse kalmayana kadar eşleşme biter, bitmez.
Hı.
Hani sınıfta öğretmeniniz der ki işte sen Ayşe ile Fatma birlikte olsun, işte Ali ile Ahmet birlikte olsun gibi. Burada da her bir asit her bir bazı buluyor. E bulacak asit ya da baz kalmadığı zaman tepkime durur.
İkisi bam diye iki birleşmesi gibi.
Birleşip böyle kabarcık çıkarıyorlar.
Birleşiyor, birleşiyor, birleşiyor.
Gaz çıkarıyorlar.
Mesela aile olarak kaç ev var?
Çok güzel görünüyor ama ya.
Onun gibi bir şey yani. Bu da çok güzel arkadaşlar.
Gerçekten rengi çok güzel görünüyor. İnsan uyurken bunu gerçekten kafasının başının ucuna koyup uyuyabilir ya. Değil mi?
Evet. Neşe sen beğendin mi?
Hı hı.
Arkadaşlar şu şu an harika görünüyor yani.
Davul şarkısı ta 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 ta.
Tabii.
Davul şarkısı yaptım zaten anne. Tut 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 tut. Komünist şarkısı.
Alttaki baloncuklar yukarı doğru çıkıyor.
Ta ta ta.
Evet.
Hı hı.
Ve oradan küçülüyorlar.
Hı hı.
Küçülüyorlar. Küçük baloncuklar gelince o- yukarıdaki büyükleri patlatıyor.
Kötü koku olmuş.
E tabi.
Bakın arkadaşlar altta baloncuklar birikiyor.
Koklama Neşe.
Koklamayacağım.
Sonra yukarı çıkıyorlar. Son büyük olarak sonra da küçükler onları patlatıyor arkadaşlar.
Ay çok güzel görünüyor.
Büyük anneyi mi?
Altta nasıl yeniden oluşuyorlar peki?
Ba ba ba. Ba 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 ba.
Ha?
Ba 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 ba.
Altta nasıl yeniden oluşuyorlar?
Ba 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 ba. Ba ba ba.
İşte
Hepsi yukarı
Ba ba
asitlerle bazlar
çıkıyor.
ba ba ba.
birleşince oluyor.
Ba ba ba.
Buradakiler ne kadar gelse de yukarı ne kadar bu noktalar nok, nokta gibi şeyler gelse de sürekli az gibi görünüyor.
Evet çocuk.
Peki ya bu nasıl
Anne,
Nasıl anlamadım neyi
oluyor?
anne evet arkadaşlar diyelim mi?
kastettiğini.
Böyle minicik küçük noktalar var.
Hı hı.
Onların hepsi yukarı çıkıyor. Ama yine de az gibi görünüyor. Nasıl oluyor?
Nasıl az gibi görünmüyor? Normal gaz çıkıyor işte.
Şu noktaları diyorum.
Az gibi görünmüyor bence. Bak hepsi yukarı çıkıyor küçük küçük.
Yukarıdaki şu kısımları diyorum. Nasıl kısım?
O baloncuklar işte kızım kabarcık.
Kabarcıklar.
Bak bu arada burası da sadece şey değil bak şu aşağıda da böyle bir dalgalanma oluyor.
Yeşil niye yukarı çıkmıyor?
Bak büyük baloncuk çıktığı zaman bak aşağı, şu altı dalgalıyor.
Anne, anne, anne.
Çok güzel görünüyor. Sanki bak bir şey böyle vuruyormuş gibi oluyor.
Anne, anne, anne yeşil niye yukarı çıkmıyor?
İşte onu anlattım ya Neşe.
Hı.
Daha çok küçüksün ama bunları anlamak için.
Arkadaşlar ne güzel değil mi?
Evet arkadaşlar.
Bunu bununla beraber ne güzel şeyler yapılır.
Evet ne güzel.
Bir de belki belki altına çıkmayacak bir tane ışık kaynağı koyup bunu bir lamba yapabiliriz.
Tabii bunu platform koyuluyor Bahar. Elektriğe prize takıyorsun.
Aa iyi
Ve
Böyle bir gece
mi?
üstünü de kapat.
lambası oluyor. Biz şimdi deney yaptığımız için
Böyle altın,
Şimdi yukarı
platform koymadık.
altına öyle küçük bir şey koysak ve üstünü de kapatırsak lamba da olabilir.
çıkacağım. Ama sonra gelecek ve yiyecek mi?
Normal lamba, gece lambası lamba taşınabilir.
Acaba, acaba, acaba. Evet.
Bir lamba olabilir böyle götürebiliriz.
Zaten böyle gerçek lambalar var kızım. O yüzden dedik lamba yapıyoruz diye. Ama biz deney yaptığımız için sadece telefonun ışığından faydalanıyoruz.
Evet.
Ama bayağı altına ampul koyulabilir.
Evet arkadaşlar. Bununla her zaman. Evet arkadaşlar. Bizim, bizim, bizimki bu. Anne. Ne?
Hı.
Anne. Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ka- Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalına hoş geldiniz.
Neşeli Bahar kanalına abone olmayı unutmayın.
Neşeli Bahar kanalına abone olmayı unutmayın.
Ve deney yapmayı da unutmayın.
Evet. Deney, deney yapmayı unutmayın.
Deney yapmayı unutmayın.